Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene yeni bir videodayız. Bugün sizlere Zula nasıl indirilir, sıfırdan nasıl indirilir ve kurulumunu göstereceğim. Tabi Zula meşhur bir oyun oldu. Tabi genellikle Türk bir oyun ve oynaması tabii ki de ücretsiz ve güzel bir oyun. Tokat var mesela, Çanakkale. Tabi Türk oyun olduğu için her şey var. Neyse arkadaşlar, ben size tabi en kolay yoldan direkt Steam'den göstereyim. Arkadaşlar, Steam'i açıyoruz. Steam güncelleniyor. Siz burada açtığınızda bunu kapat, bekle. Aç şunu, bunu çıkıyor. Buradan direkt arkadaşlar Steam'den arama kısmına Zula yazıyoruz. Zula gide gide ücretsiz zaten, bence de paralı olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Zula yani güzel bir oyun, silah falan, burada Çanakkale. Evet arkadaşlar, hemen oyna var. Oyun oynaması. Ben kütüphaneye eklediğim için kütüphaneden direkt, siz kütüphaneye ekleyin ya da direkt oynayın. Burada Zula Türkiye. Tabi Zula Türkiye adı bile. Gerekli alan, aha, gerekli alan 12 GB. Yani eskiden bence 12 GB değildi ama bir şey olmaz. Biz buradan direkt yükleye basıyoruz. Buradan nereye indirmenizi seçeceksiniz. Tabi New Volume değil. Şey diski var. D. Mesela diğerlerinde F, E, D, C. Mesela bende D ve C var. Ayırmadığım için 932 GB vardı. Counter Strike 2 indirdiğim için yani 877 kaldı. Buradan masa üstü kısa yol oluştur. Tabi tik atıyoruz. 12 GB. Burada ben size önerdiğim C'ye indirmeyin. Çünkü fazla GB ve C'ye oyun indirilmez. Bunu aklınızdan <laughs> çıkarmayın. Ve yüklüyoruz ve indirme başlatıyor. Burada girdiğiniz gibi. Arkadaşlar, ben bunun inmesini bekliyorum. İndiğinde direkt videoya başlayacağım. Ve 1, 2, 3 ve bay bay. Ve arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi yani zaten hiç açmadım. Gördüğünüz gibi 9'u 98 bekledim ben. 1 saat, 1,5 saat falan sürüyor. Yani fazla sürmüyor. 9 burada Zula'mız iniyor. Yani tabii ki de açmadım. Fazla ilgi bilmiyorum da ben sizlere bilmediğim için böyle videoyu başlattım. Tabii 98 direkt 10 ve 15'e geçirmedi. Bekleyelim. Ve arkadaşlar beklediğiniz bu sürede lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bana çok destek olmuşsunuz. Like atmazsanız canınız sağ olsun. Benim tek istediğim arkadaşlar abone. Zaten ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü bu ikinci videom. Tabi. Eski kanalım da vardı. Onu maalesef sildiler. Bu tür videolar çekiyorum ama maalesef silindi kanalım ve eski videolarımı yayamayacağım çünkü kamera açıktı ondan. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar indi. Tamam, bak indirme tamamlandı. Bunu kapatabilirsiniz. Direkt biz Zula'yı açıyoruz. Oradan da girebilirsiniz. Teamsland. Orada size bir şey çıktı. O tabii ki de size gözükmeyecek. Yine gözükmüyor. Çünkü Windows buna izin vermez. Tamam, Zula Guard Beta Loading. Ya abi benim ilgim fazla yok olmadığı için ben fazla bir şey bilmiyorum. Zula sistemin test edilerek grafik seviyen tahmini olarak belirleniyor. Ayarlar tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi sol köşede tamam. Hemen tamama tıkla. Tamam. Zula giriş. Evet, site destek. Buradan ne yapacağız? Bilmiyorum ki ben. Tamam arkadaşlar, Zula giriş. He tabi burada K adı, e-posta. Tamam, ben neyse bir şey yazayım. Bu gözüküyor. E-posta. Ya da giriş. Şifremi unuttum. Üye ol. Ne, tamam, lütfen üye ol. He, bence e-posta istediği için siz direkt, ben burayı atlatıyorum. Siz direkt arkadaşlar açın. Tabii ben direkt mi loban nokta ki buraya İngilizce çevireyim. Gmail. Buradan siz arkadaşlar ben yaparken hesap açacaksınız. Yeni tabi. Şifre neydi? M Bal. Tabi. 2 23 24. Tamam. Giriş. Gördüğünüz gibi burada Türkiye, çünkü Türk. Neyse arkadaşlar, ben bunu tabi sonra hesap açacağım, zaten kolay. Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu turda videolar istiyorsanız lütfen abone olun ve hepinize bay bay.